Merhaba başkanım.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Uzun süredir aslında tasarladığımız ama pandeminin yoğunluğundan dolayı da sürekli ertelemek zorunda kaldığımız bir toplantı. Daha önce bir araya gelmiştik aylar önce. Biz bu toplantıları daha da sık yapmak istiyoruz, süreyi fazla uzatmadan. Geçtiğimiz hafta Tarsus'ta yine ekonomiye yön veren ticaret odası, esnaf odaları, borsa temsilcileriyle bir araya geldik. Önceki hafta burada Mersin merkezde yer alan, yine Mersin'in ekonomisine yön veren ticaret odası, ticaret borsası ve diğer kuruluşların üyeleriyle bir araya geldik. TMMOB'la, TMMOB'a bağlı arkadaşlarla, oda başkanlarımızla bir araya geldik. Şimdi sizlerle beraber olacağız. Bunu da bu şekilde tasnif etmemizin nedeni hem çalıştığınız konu itibariyle birbirine yakın olan çalışma alanlarına sahip odalarımızı ya da sivil toplum kuruluşlarımızı bir araya getirmek. Sayısal anlamda da aşırı bir kalabalıkla bu toplantıları yapmayalım. Yasak savmak gibi olmasın. Bir şekil şartını yerine getirmek gibi olmasın. Gerçekten insanlar düşüncelerini söylesin. Ben düşüncelerimi söyleyeyim. Bu toplantıda karşılıklı bir fikirle çıkalım. Çünkü bizler için gerçekten çok önemli. Yönetimde çok daha rahat kararlar alabiliyorsunuz bir yönetici olarak kentin her noktasında tesiri olan bu insanların birinci ağızdan görüşlerini almak bizim de o alanlardaki kararlarımızı daha doğru yapıyor. Yani ekonomi dünyasındaki insanların o alana bakış açısı bizim için önemli. Biz de yerel yönetim olarak, belediye olarak bu konuda değerlendirmeler yaparken çok daha objektif kriterlerle, parametrelerle bunu yapıyoruz. Ya da baronun hukuki bir konuyla ilgili ise baronun ya da tabipler odasının ya da veterinerler odasının bunu arttırabiliriz. Yönetimde olduğum süre içerisinde, bu görevde olduğum süre içerisinde Bunu kurumumda bir geleneksel anlayış haline getirmek istiyorum. İlk 2 yılda gözlemlerim açıkçası bu yönde. İlçelere de gidiyoruz, ziyaretler yapıyoruz. Aynı uygulamaları oralarda da yapıyoruz. Burada toplumun her kesimiyle bir araya gelmek önemli. İnsanlar da sizlerle konuşmak, birinci ağızdan bir şeyleri paylaşmak istiyor. Gerçekten hizmet beklentisi kadar insanlar belki daha önde kendilerinin önemsenmesini, bir diyalog kurulmasını, onların fikirlerinin alınmasını istiyorlar. Belki de en çok istedikleri bu. Yani bir tarafta hizmeti eksik yapabiliyorsunuz, onu hoş görüyor. Ama diyalog kuramıyorsanız onu hoş görmüyor. Ya da o insanı ciddiye almadığınız zaman, onun görüşlerine değer vermediğiniz zaman bunu hoş görmüyor, hoşuna da gitmiyor. O açıdan önemsiyoruz. Bugün de gündemimize dair kentin şu anda konuştuğu konuları, bizim içinde bulunduğumuz koşulları, şartları konuşacağız. Geçtiğimiz gün meclis toplantımız vardı. Orada da çok önemli, kenti ilgilendirecek bir gündem maddesi vardı. Liman ki hepinizin de yakından takip ettiği, kente getirisi, götürüsü olması istenen ya da daha önceki yine önemli gündem maddelerinden bir tanesi yine kurulacak olan yeni bir petrokimya tesisi diyebileceğimiz polipropilen tesisi. Bunun yanında tabii ki kentin pandemiyle ilgili süreçte hangi noktalardan hangi noktalara evrildiği, şu anda içinde bulunduğumuz koşullar, başta Tabipler Odası, Eczacılar Odası olmak üzere birçok arkadaşımızın bize bilgi aktaracağı, bizim de buradaki yerel yönetimler olarak gözlemlerimizi aktaracağımız önemli konu başlıklarımız var. Yine bugünün çok önemli gündem maddesi özellikle hukukçuları ilgilendiren Danıştay'ın aldığı belediye şirketleriyle ilgili bir karar var. Bütün bunları masaya yatıracağız. Ama bunun yanında lokal, spesifik bana sorular yöneltebilirsiniz. Hizmetlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Öneriler getirebilirsiniz. Güzel bir toplantı olacağını umut ediyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bizlere onur verdiniz.